Arkadaşlar, evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Barbie sürpriz paketini açacağız. Arkadaşlar bunu ben yapmadım. Kardeşim bana yapmış. Arkadaşlar bugün sabah kalktığımda yastığımın başucunda ne yazıyordu biliyor musunuz? Abla hadi kalk da birlikte işte YouTube çekelim. Ben dedim ki aa Barbie paketi arkadaşlar, ben de bunu çok TikTok'ta gördüm. Yapmak istiyordum ama arkadaşlar hiçbir zamanım kalmıyordu. Yani zamanım olmuyordu. Bu da bugünler evet arkadaşlar şansa bakın bugün nasipmiş. Şimdi arkadaşlar artık paketimizi kesmeye başlayalım. Evet arkadaşlar şuradan bakın kesmeye. Evet arkadaşlar bu arada aklıma geldi tabii ki de arkasındakileri doldurmadık. Sarıyı seçmeyeceğim. Pembeyi de seçmeyeceğim. Turuncu yani legendary. Bu arada arkadaşlar bunların anlamlarını bilmiyorum. Bakalım neymiş. Kardeşim birazcık kopya ver.
Hayır.
Neyse arkadaşlar inşallah kardeşim içine bir şeyden koymuştur. Keselim. Bu arada iyi bağlamış ha arkadaşlar içi dışı. Bakar mısınız? Kesilmiyor. Bayağı bantlamış. Ben içine paramparça etmek istiyorum. Evet arkadaşlar şimdi inşallah turuncudur. Yuppi! Turuncu çıktı arkadaşlar. Arkasıyla aynı. İyi bildim. Bu arada arkadaşlar bu ne? Ha arkadaşlar siz bunun Türkçesini anlamazsınız. Ay İngilizcesini. Arkadaşlar burada yazıyor ki çöp adam Barbie. Güzel. Bu ne? Ya kardeşim kalp koymuş bana. Sonunu seçelim. <gasps> Bu ne? Arkadaşlar Barbie bana bir not yazmış. I love you. <laughs> Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim kardeşimle birlikte. Evet arkadaşlar bu videolara benzer yani bu videonun ikinci serisinin gelmesi istiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı
Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
İyi günler.
Hoşça kalın. Güle güle.